Muhalefetin burada ayak bağı olmaması buradan kastım bazıları iktidar öyle göstermeye çalışıyor, muhalefet kışkırtıyor, işte buradan siyasi rant elde etmeye çalışıyor falan böyle bir şey olmadı, hatta tam tersine muhalefet burada etkili bir şekilde bu direnişin içerisine çok güçlü bir şekilde tüm e, parçalarıyla, bileşenleriyle yer almadı. E, HDP'li bazı milletvekillerin özellikle öğrencilerle birlikte birçok yerde olduğunu biliyoruz. İlk günler e, CHP İl Başkanı Canan Kaptancıoğlu'nun olduğunu biliyoruz. E, bunların bir dayanışma perspektifinde bunlar normal şeylerdi. Ama Boğaziçi meselesinde e, muhalefet gerçekten çok tutuk davrandı. Tutuk davranması da çok eleştirildi, Eleştirilmeyi de hak eden bir tutuk davranma. Ama sonuç itibariyle bakıldığında, şunu da gördük ki çok da fazla aslında bazı kişilerin buna ihtiyacı yokmuş, kendi başlarına, kendi başlarının çaresine bakabiliyorlarmış. Dolayısıyla bu iktidarın elindeki böyle bir imkan elinden almış oldu. muhalefetin bu tutukluğu bunu da bir yere not etmek lazım ama dediğim gibi bu tutukluk doğru bir şey değildi. Ama sonuçta buna rağmen ve buna rağmen de bu direniş başarılı oldu.